Merhaba arkadaşlar, ee, tekrardan. Çok güzel bir hava. Hava yumuşadı. Sabah biraz sertti, buzluydu. Dış alandaki suları mümkün oldukça, eğer imkanınız varsa suları ılık verin dışarıda veya e, sıcak olsun. Dışarı çıkınca zaten onlar şey oluyor, e, bayağı bir ılıyor. Hayvanlar için de bu sağlıklı bu arada. Çok güzel bir kar yağışı başladı. Hava çok güzel, çok yumuşak. Tavuklarımızla geziyoruz alanları. Süsekslerim var burada. Yani bunlar yaşında arkadaşlar. Verim olarak da dediğim gibi az önce de söylemiştim. Bunları kapalı tutarsanız ben biraz gezmelerini sağladım bu hafta. Çünkü biraz kapalı kaldılar. Rahatlasınlar onlar da. Kar yağışı. Onların da hisleri var diye düşünüyorum tabii kendimce. Suseksler. Silver'larım var. Silver'larım var. Astroloplarım var. Siyah, gri astrolopum var. Ee, aynı zamanda kendi kuluçkalarımdan çıkardığımız e, lemon brahmalarımız var. Bunlarla mutluyuz gerçekten. İşte köy tavuklarım var bu arada, bir iki tane aralarında. Horozumun bir tane ırkı farklı bir horozumuz vardı. O horozdan aldığımız köy tavuklarımız çıktı. Ama tabi bunları yaz döneminde ayıracağız. Hepsi ayrı ayrı kümeslerine grup grup yapacağız. Ki e, ırk karışımı olmasın. Irk karışmasın. Yine Efe'miz burada. Efe her zamanki gibi yandan yandan bakıyor. Hava çok güzel. Kar yağışı biraz daha hızlanmaya başladı. Çok güzel ve çok yumuşak. Arkadaşlar iki tane de köpeğimiz var. Köpekleri de göstereyim size. Olmazsa olmazımız. Olmazsa olmazımız iki tane köpeğimiz. Onları da çok seviyoruz. Çünkü onlar gerçekten her eve lazım. Torun.
Bağlı mı o köpekler?
Evet, torun, torun, torun burada. Bunlar çok tatlı arkadaşlar. Bunlar bizim canımız. Zeytin de burada. Bunları akşam olduğu zaman salıyoruz. Kesinlikle kapı zili. Kesinlikle her evde olması gereken köyde. Küçük. Efe. Bu da benim zeytinim. Zeytinim de çok akıllıdır. Aynı zamanda bunları akşamları saldığımızda ee, fare de oluyor çünkü köylerde arkadaşlar kesinlikle giremiyor. Sansar, gelincik. Kesinlikle bunları tavsiye ederim. Akşamları varsa salın. Çünkü benim birkaç tane tavuğuma zayiat verdiler. O yüzden bağlıyorum gündüzlere. Tavuklarım kapalı olursa eğer onları salıyoruz. Gerçekten havada çok güzel oldu. İyice yumuşadı kar yağışı. Balıklı'dan herkese şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Beni takip etmeye devam edin.